Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah. Estağfirullah. Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve netubu ileyk. Elhamdülillahi hakkı hamdih. Ve salatu ve selamu ala hayri halqih. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak vücutlarımıza sıhhat ve afiyet, evlerimize, işyerlerimize, ülkemize, alem-i İslam'a huzur ve saadet, bütün geçmişlerimize rahmet ve mağfiret, cümlemize hayırlı işlerde muvaffakiyet, yavrularımıza, nesillerimize hidayet ve istikamet ihsan eylesin. Hakkı hak bilip bulup uymayı, batılı batıl görüp kaçmayı nasip eylesin. Mevla yapacağımız sohbeti tesirini halk ederek hayırlara vesile eylesin. Lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Muhtaru'l Ehadis en-Nebeviyye isimli Seçme Hadisler adı altında bir güzel kitap var. Bu kitaptan okuyarak sizlere sohbet etmek istiyorum. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Bu kitabın bir özelliği değerli kardeşlerim, Elif harfinden başlıyor. Alfabetik sırayla Elif'ten sonra B ile başlayan hadisler, Cim'le başlayan hadisler böyle gidiyor. Şimdi Elif harfiyle başlayan hadis-i şerifleri okuyoruz. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kendisine vahyolunan Kur'an-ı Kerim'i açıklamak için ve bize lazım gelen uygulaması kolay olan, bizzat kendisinde tatbik ettiği, uyguladığı, hayatında hem kendisinin hem ashabının hem ailesinin, ehli beytinin hayatında uygulanan bu güzel hükümleri bize öğretti. Dini en güzel şekilde bize belletti ve Kur'an'ı, sünneti emanet ederek bırakıp gitti. Bunları, bu güzellikleri bize bıraktı. Allah bunları korumayı, kollamayı, istifade etmeyi, mucebince amel etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. İlk hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin Miraç'ta karşılaştığı bir hadiseyi bize anlatıyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, Ati, ati, ene ati demek. Babel cenneti yevmel kıyameti. Evet. Fe esteftihu. Ben gittim Allahu Teala'nın kabul ettiği, benimle mülaki olmayı arzu ettiği mübarek makamlara, Miraç gecesi yolculuğunu önce Miraç, sonra önce Mekke, Medine yollarından geçerek Mekke'den başlayıp nihayet Kudüs'te biten bir yolculuk, İsra, gece yolculuğu, sonra oradan da Miraç yolculuğuyla Mevlamızın huzuruna varıp e, çeşitli kapılardan geçerek, semalardan geçerek Rabbimizin huzuruna vardım diyor. İşte kapıların önüne geldiğimde semaların kapıları bana açıldı. Bana açıldı. Ve orada melek bana sordu. Kimdir o? Ben de dedim ki ben Muhammed. Sen kimsin diye sorunca ben ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed Mustafa'yım. Ha, senden önce bu kapı kimseye açılmadı. Demek ki sen geldin, vazifene ulaştın, kavuştun, Kur'an ile müşerref oldun. Nihayet bu mübarek davete icabet ettin, hoş geldin, sefa geldin deyip selamlar ve kapı bana açılır diyor. Kapı bana açıldı. Aynı şekilde cennetin kapısının da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme önce açılacağını burada ifade ediyor. Ati babel cenneti yevmel kıyameti fe esteftihu. Ben cennetin kapısına varırım ve Orada bekleyen hazin beni görünce kapısını açmasını isterim. O bana der ki, men ente der. Ben de ona derim ki, Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. O da bana feyekulu bike ümirtu ella efteha li ahadin kableke. Bana senden önce bu kapıyı kimseye açmamam tembih edildi. Senden önce hiç kimse bu kapıdan giremeyecek. Bu bana öğretildi der diyor. Ahmet bin Hanbel'in Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet ettiği ve kitabında zikrettiği bu hadis-i şerif Müslim'de de e, aynı şekilde geçmektedir değerli kardeşlerim. Evet, bu hadis-i şeriften biz nasıl bir ders çıkarırız? Hazreti Muhammed Mustafa, alemlerin efendisi, iki cihan serveri ama peygamberlerin sonuncusu. Kainatın, mükevvenatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığını kutsi hadiste beyan buyuran Mevlamız, Peygamberimizin lisanıyla bize bunu öğretiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olarak görevlendirilmiş. İlk peygamber Adem Aleyhisselam cennette yaratılmış. Malumunuz Havva annemiz ona eş olarak gene o da cennette ve anasız babasız her ikisi de topraktan halk edilmişler. Mevlamız onlara ruhundan nasip etmiş, ruhundan üfürmüş, insan ismini vermiş. Adem, Havva ismini bizzat Allahu Teala onlara isim olarak lütfeylemiş ve böylece cennette yaşamaya muvaffak olmuşlar. Ancak bir tek hataları yüzünden yeryüzüne gönderilmişler. Daha bir Adem Aleyhisselam'ın hakkında bahsedilen bir güzel söz, hikaye vardır. Ben bir kabahat işledim, beni Allah cennetten kovdu. Ama ümmeti Muhammed, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmeti bir sürü kabahat işler ama az da olsa hayır yapsa, iyilik yapsa, amel etse, ibadet etse, hamd etse, şükretse o cennete girer. Böylece Peygamber Efendimizin ümmetiyle kendi ümmetinin, kendi halinin durumunu da Adem Aleyhisselam bizzat ifade etmiş. Böyle bir şey okumuştum. Evet, ümmeti Muhammed, ahir zaman ümmeti. Biz artık son ümmetiz. Ümmeti merhumeyiz. Ümmeti mütevassıtayız. Yani Allah'ın rahmet ettiği, merhamet ettiği bir ümmetiz. Toplu helak olunmayacağımız vaat edilmiştir. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala bize çok nimetler verdi. Dikkat buyurunuz. Şu devirde, şu zamanda istifade ettiğimiz nimetler bundan önceki dönemlerde yoktu. Bu elektrik, buna bağlı kullandığımız alet ve edevat, vasıtalar, sürat çağı, çağımız, bunlar yoktu. Allah ümmeti Muhammed'e bunları nasip etti. Evet ve biz bunlardan istifade ediyoruz. Bizim çok şükretmemiz lazım. Nimet çoğaldıkça şükrün de çoğalması lazım. Nimet çoğalır, eğer şükredilmezse o nimetlerin hesabı sorulur. Ve bunlara cevap veremeyiz. Onun için biz hepimiz müminler ve Müslümanlar olarak inanmış, iman etmiş, ibadet etmeye, kulluk vazifelerinde yapmaya çalışan insanlar olarak az çok dini mübin İslam'ı, Kur'an'ı, sünneti öğrenmiş, onları anlatmaya çalışan insanlar olarak nimetleri hep hatırlamamız, hatırlatmamız ve nimetleriyle Allah'ı yad etmemiz, ona bol bol şükretmemiz, hamd etmemiz lazım. Bu bizim çok önce gelen vazifemizdir. Çünkü nimetlere şükredilirse nimetler artar. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer nimetlere şükredilmez, aksine nankörlük ederseniz, edilirse ve le in kefertum inne azabi leşedid. Şüphesiz ki nankörlere benim azabım çok çetindir buyuruyor. Onun için Allah'a iman etmeyen, ibadet etmeyen nankörlük etmiş olur. Ana babasına hürmet etmeyen, saygı göstermeyen nankörlük etmiş olur. Evet, yaşadığı ülkenin, devletin, milletin, dinin, mukaddesatın kıymetini bilmeyen, onları e, zelil eden, onlara zarar veren, bu mübarek değerlerimize sahip çıkacağı yerde onları heder eden insanlar, değerli kardeşlerim, hepiniz bunu kabul edersiniz ki onlar nankörlük etmiş olurlar. Allah bizi nankörlerden etmesin. Hazreti Muhammed Mustafa da bizim peygamberimizdir. Dolayısıyla biz en büyük peygambere ümmet olmuşuz. Ümmeti merhumenin bir ferdiyiz. Ümmeti mütevassıtanın, orta yoldan giden bir ümmetin e, mensubuyuz.
Evet, bir de Müslüman Türk milletinin mensubuyuz. İslam'a çok hizmet etmiş ecdadımız. İslam'ın yeryüzünde yayılması için çok zahmet çekmişler, baş vermişler, can vermişler, kan dökmüşler, azalarını kaybetmişler, mallarını harcamışlar, güçlerini, kuvvetlerini bu uğurda teksif etmişler. Onun için o mübarek ecdadımıza da layık olmamız lazım. Onlar bizim rahatımız için, mümince, Müslümanca bir hayat yaşayabilmemiz için, evet, iyiliğimiz için bu fedakarlıkları yaptılar. Yoksa biz zevk-u sefa edelim, miras yedi delikanlı usulü, har vurup harman savuralım, hiç de şükretmeyelim, teşekkür etmeyelim, hamd etmeyelim diye bu fedakarlığı göstermediler. Onun için ecdadımıza, Peygamberimize, Cenab-ı Rabbül Alemine, varlığımızın sebebi olan bu büyüklerimize çok teşekkür etmeyi, şükretmeyi, hamd etmeyi, onların ne büyük bir nimet olduğunu takdir etmeyi hepimiz e, ihmal etmeden hem kendimiz hem çoluk çocuğumuzla beraber bu nimetlerin kıymetini bilmek mecburiyetindeyiz. Evet, gene bir hadis-i şerif okuyalım. Vakitte geldi ezan-ı Muhammediye kadar. Buyuruyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İ'til ma'rufe, iyilik yap. Vectenibil münkera, kötülükten uzak dur. İşte kulluk budur. Biz müminler iyilik yapacağız, kötülükten uzak duracağız. Ne olacak öyle olunca? Vanzur ma yu'cibu uzuneke en yekule lekel kavmu izâ kumte min indihim feati. Evet, eğer insanlar bir beraber oturup kalktığınız insanlar sen ayrıldıktan sonra senin hakkında güzel şeyler söyleyecekse işte onu yap. Yani burada insanlara gösteriş niyetiyle değil ama insanlara iyi dedirtecek işleri yapmak bizim vazifemiz. Bu da bir iyiliktir. Örnek olmaktır. İyiliğe katkı sunmaktır. İyiliği çoğaltmaktır. Bu dünyayı iyilik kurtaracak kardeşlerim. Hazreti Muhammed Mustafa iyilerin en iyisi.
En kötü yerden peygamber oldu, görevlendirildi. En kötü insanların, en fazla kötülüğün yapıldığı yerde yaşayan insanların, evet, olduğu bir yerde dünyaya geldi. Çocukluğunu, gençliğini orada geçirdi. Ondan sonra yanlış yapan insanların yanlışlarını gördü, üzüldü, sabretti. Nihayet Kur'an ile müşerref olduktan sonra tebliğ vazifesini öyle güzel yaptı ki dünyayı değiştirdi. Dünyada hiç kimsenin yapamayacağı güzellikleri insanlara öğretti, gösterdi ve örnek oldu hem de. Hayatıyla, yaşayışıyla da bu nasıl gerçekleşir bunu bizzat gösterdi. Onun için Resulullah Efendimizin o kısacık ömrü, altmış küsür senelik bir ömrü değerli kardeşlerim, hep iyilikle geçti. Hep kötülükle mücadeleyle geçti. Ve işte o bize iyiliğin dünyayı kurtaracağını gösteren en büyük önderimizdir. Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin. Ona ihsan ettiği bu iyilik yapma aşkını, şevkini, muvaffakiyetini bize ve sevdiklerimize nasip eylesin. Evet. Bir başka hadis-i şerifte afetül ilmi en nisyan. Gene elif harfiyle başlıyor. İlmin afeti, her şeyin bir afeti vardır. Allah göstermesin, nice kazalar, belalar oluyor. Dün bir tramvay bir otobüse çarptı, perişan oldular. Ezan okunmadı değil mi? Ezan. Heh. Değerli kardeşlerim, bir anda bir dikkatsizlik, bir sürü insanı, malı, mülkü sıkıntıya soktu. İşte ilmin de bir afeti var. İlmin afeti nedir Peygamberimizin ifadesiyle? Unutmaktır diyor. Unutmamak için tekrar etmek lazım. Tekrar iyidir. Tekrar edilirse unutulmaz. Afetül ilmi en nisyan. Azizallah şefaati ya Resulallah. Fe idaatuhu en tuhaddise bihi gayre ehlihi. Bir de kaybetmek vardır. Parasını kaybeder, saatini kaybeder, gözlüğünü kaybeder. Onun hasretliğini çeker insan. Ama ilmin de kaybedilmesi nasıl olur? İlmin zarar, ziyan görmesi. Onu ehli olmayana anlatırsan, ehli olmayana bir şeyler öğreteceğim diye uğraşırsan tam tersi olur.
Mesela bir çocuğa büyüklere anlatılması gereken şeyleri anlatamazsın. Çocuk anlayamaz. Değil mi? Merhale merhale, kademe kademe, en basitten başlayarak, en kolaydan başlayarak olması lazım. Ey bir gayrimüslime sen niye namaz kılmıyorsun derseniz bu olmaz. O adamı temelli dinden, imandan soğutursunuz. Halbuki önce iman telkin edilir. İnanması ona öğretilir, anlatılır, hatırlatılır. Ee, kim olduğu ona belletilir. Onun da bir insan olduğu, onun da Muhammed Mustafa'nın ümmeti olduğu, Peygamberimizin ona da hizmet etmek için görevlendirildiği hatırlatılır. Sonra mümin, Müslümanlık gerçekleştikten sonra yavaş yavaş öğrendikçe ibadet etmesi sağlanır. Onun için küçücük çocuklara nasıl davranacağız? Hanımlara nasıl davranacağız? Komşulara nasıl davranacağız? E, küçük öğrenciye nasıl davranacağız? Büyük yetişkinlere nasıl davranacağız? Bütün bunları e, buna muktezai hale uymak diyorlar. Muktezai hal diye eski ifadeyle. Durum neyi gerektiriyorsa o şekilde davranmak. Neye ihtiyaç varsa o şekilde o ihtiyacı gidermeye çalışmak. Kişiler neye muhtaçsa o şekilde ihtiyaçlarını gidererek onlara e, yardımcı olmak. İhtiyaca göre söylemek, ihtiyaca göre yapmak, ihtiyaca göre davranmak e, işte müminin firasetinden kaynaklanır. Mümin firasetli insandır. Neyi ne zaman, nasıl, kime, ne şekilde söyleyeceğini çok iyi bilir. Her laf her yerde söylenmez. Tamam mı? Herkese aynı sözde söylenmez. Çünkü herkesin aklı aynı değil, seviyesi aynı değil, beklentisi ayrı değil, haleti ruhiyesi aynı değil, yetişme şekli aynı değil, ihtiyacı da aynı değil. Herkesin ihtiyacına göre bu maharet ister. Onun için muallimul beşerdir Hazreti Muhammed Mustafa. Beşeriyetin öğretmenidir değerli kardeşlerim. Şöyle bir hadis külliyatını, hadis kitabını baştan sona okuduğunuz zaman, mesela Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Allah bu kitapları yazan o müelliflerden razı olsun. Bunlar bize çok güzel hizmet etmişler. Bu kitapları yazmış. Başından sonuna kadar bir külliyat, bir kitap okunduğu zaman, ha, kime ne söylenecek, ne zaman söylenecek, nasıl söylenecek, ne kadar söylenecek, Evet, nasıl bir metot uygulanarak insanlara bilgi aktarılacak ki ilim zayi edilmesin, boşa gitmesin, emek boşa gitmesin, masraf boşa gitmesin, zahmet boşa gitmesin diye işte Peygamberimizin o yetiştirme usulüne, metoduna uygun çok güzel bilgiler var hadis kitaplarında, tefsir kitaplarında, fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında. En kolayı da ilmihal kitaplarındadır. Doğrusu bütün müminlerin, Müslümanların en azından ilmihal kitabını baştan sona çok güzel bilmesi lazım. Bunu evlerimizde okumamız lazım. Bakın bugün size bunu tavsiye etmiş olayım. Diyanet İşleri Başkanlığımızın İlmihal kitabı. Hatta müftülüklerimizde bu ücretsiz olarak da verilir. Varsa Fatih Müftümüzde ellerinde hazır, isteyin verirler. Para istemezler. Üzerinde de yazar. Bu ücretsiz olarak hediye edilir diye. Veya rahmetli Ömer Nasuhi Efendi, eski Diyanet İşleri Başkanımız, eski İstanbul Müftümüz, Allah mekanlarını cennet etsin. Ahmet Hamdi Akseki hocamızın İslam Dini kitabı. Ne güzel kitaplardır, ilmihal kitaplarıdır. Bize yaşak, yaşarken fert olarak, aile içinde, komşular arasında, mahallede ve muhitte, iş yerinde, ülke içinde, dünyada bütün insanlarla beraber yaşarken nasıl yaşayacağımızın bilgilerini verir bu kitaplar. İlmihal kitabı, hal kitabı, yaşama kitabı. Ee, böyle bir ilmihal kitabını evlerinizde, çocuklarınızla beraber, eşiniz, çocuklarınız, misafir mi geldi? Hoş geldi, sefa geldi. Biraz sohbetten, muhabbetten sonra hemen açıp dersimiz nereydi? Dünkü okuduğumuz yerden itibaren onlara da örnek olmuş oluruz. Dersimize devam ederiz. Onlar da dinlerler, istifade ederler. Örnek alırlar. Ne güzel onlar evinde böyle kitap okuyorlar. Falanca yerine kadar gelmişler. E biz de dinledik, ne güzel oldu. Hadi hanım, hadi evlatlar, hadi çocuklar, torunlar, biz de okuyalım. Böylece evlerimizde kitap okumayı adet edinelim. Dinlediğin için hepinize teşekkür ediyorum. Allah cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Peygamberimizin şefaatine eriştirsin. Ahlakımızı onun ahlakı gibi güzelleştirsin. Geçmişlerimize rahmet, hayatta olan herkese, hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.